Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Karlar Ülkesi kutusunu tanıtmak istiyorum. Karlar Ülkesi kutusu acaba nasıl bir kutu ve ne kutusu? Böyle yanlarda üstünü göstermiyorum. Böyle bir arka plan var, kar taneli. Elsa ve Anna var. Böyle Disney Karlar Ülkesi. Arkasını çeviriyorum. Burada da Olaf var. Ve yine burada Disney Karlar Ülkesi yazıyor. Tamam, artık saklamama gerek yok. Ülker okuyamıyorum. Kelios öyle bir şey. Burada aromalı falan yazıyor. Bu ne? Söyleyeyim. Vanilya aromalı tahıl gevreği. Gördüğünüz gibi böyle şekilde. Böyle. Şimdi açalım. <laughs> Tekrar kapatmak bilmem ne. Böyle bir poşet çıkıyor. Bir dakika. Evet, kutudan çıktı ve böyle bir poşetin içinde yıldız ve top şeklinde. Çok güzel gevrekler, kahvaltı gevreği, tahıl gevreği, öyle vanilya aromalı. Şimdi bunu geri koymak bir zahmet. Tamam, içine geri koydum. Bir de kutuyu tanıtmak istiyorum. Pek tanıtmadım. Ön planda zaten her sabah neyi görüyorsunuz? Çizgi film, özür dilerim. Her sabah neyi görüyorsunuz? Anna ve Elsa çok güzel. Çok güzel saç şekilleri tam yakalamışlar bu pozu. <laughs> Burada kar taneleri olan bir arka plan var mavi. Burada Disney Karlar Ülkesi yazıyor. Burada vanilya aromalı tahıl gevreği yazıyor. Burada da o gevrekler görünüyor. Ama içindeki gevrekler değil tabii ki. Kutu dışında öylesine bir resim koymuşlar. Karlar Ülkesi hazır. Karlar Ülkesi hazırlama bilgisi. Vanilya aromalı tahıl gevreğini bir kaseye koyun. Üzerine soğuk soğuk süt ilave edin. Vanilya aromalı tahıl gevreği de hazır. Afiyet olsun. Ne garip bir... <laughs> Ya biz saatte kullanmayı bilmiyorduk da. Burada Olaf'ımız var. Yine arka plan ve Olaf. Yine Disney Karlar Ülkesi. Orada da içindekiler bilmem ne bilmem ne.
Burada da Karlar Ülkesi vanilya aromalı tahıl gevreği bilmem nesi yazıyor. Geç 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 geç. Enerji %6, şeker %8, toplam yağ %1, doymuş yağ %1, tuz %2. Tuz mu? Tuz mu? Neyse, biz bu kadar yeter. Yediğim zamanı ve tadını da başka bir videoda gösteririm. Hoşçakalın.